Derz dolgu aparatı. YÜCESAN Metal nokta. YÜCESAN Metal Makine. Derz dolgu çekme aparatı. Profesyonellerin ve ustaların yeni yardımcısı. Ürün tanıtımı. Derz uygulamalarında mükemmel sonuç için tasarlanan bu aparata şarjlı matkabınızı takarak seramik, fayans ve taş duvar, bisküvit tuğla derzlerini düzgün, temiz ve pratik biçimde çekmenizi sağlar. YÜCESAN Metal Makine kalitesiyle uzun ömürlü ve ergonomik yapıdadır. Öne çıkan özellikler: yüksek kaliteli paslanmaz çelik gövde, değiştirilebilir silikon uç seçenekleri, kaymaz, ergonomik tutma sapı, kırk beş açı ile pürüzsüz derz çekimi, hafif, taşınabilir ve kolay temizlenebilir yapı. Teknik detaylar: malzeme, paslanmaz çelik artı dayanıklı plastik, uç tipi, farklı genişliklerde silikon başlık, uygulama, duvar ve zemin fayansları, kullanım alanları, seramik ve fayans arası derz uygulamaları, inşaat, dekorasyon ve tadilat işleri, profesyonel ve bireysel kullanım. Nasıl kullanılır? Birinci yüzeyi temizleyin, derz malzemesini uygulayın. İkinci aparatı derz hattına yerleştirip bastırarak çekin. Üçüncü fazla malzemeyi sıyırarak düzgün bir hat oluşturun. Dördüncü kullandıktan sonra temizleyin, kuru muhafaza edin. Avantajları: zaman kazandırır, temiz ve düzgün işçilik sağlar, kolay kullanım, uzun ömürlü yapı, uygulama sonrası temizlik kolaylığı. YÜCESAN Metal Makine, el aletleri ve makine üretiminde güvenin adı.